Merhaba arkadaşlar. Bugün ben dört dinlendim. Çünkü bu oyunu videosunu yapacağım. Zaten e, en sonki veda videomda görmüşsünüzdür. Yani büyük ihtimalle kanal bu, bundan sonra kapatılmayacak. Yani onu bir şekilde çözdüm ben. Ya daha doğrusu aile üyelerimden yardım aldım, ailemden. Ama olsun. O konuları karıştırmayalım. Şimdi e, oyunumuza başlayalım. Neyse bize bas diyor. Peki bu oyunu zaten ben videosunu yapacaktım. <laughs> Tam o esnada. Tamam. Ee, nasıl diyeyim? Bir anda ban yedi. Ama olsun. Zaten video yani bu oyun on iki yaş ve üzeri olduğu için yaş kısıtlaması eklemeyeceğim. Çünkü zaten YouTube'da e, nasıl diyeyim en az on üç yaşında olmanız lazım video yüklemek için. Ama neyse tamam. Hatta direkt o YouTube değil aslında. Direkt şey e, nasıl diyeyim ona? Google. E-mail'imden. Neyse biz uzattık yani. Girelim. Parlaklığımızı ayarlayalım diyor. Geç ya. Bence iyi. Zaten daha sonra değiştiriliyor. Biraz oynadım onu, oyunu. Zaten bu hesapta baktım. Bak video çekmek için zaten çok azıcık bir verim vardı. O veriyi de zaten direkt sildim. Video çek. Yani hiçbir şey yok. Umarım düşündüğüm şey yapmıyorumdur. Ufak bir aksilik oldu. Ee, ama şimdi devam edeceğim. Ee, bak. Ne demişti? Yatak demişti. Onu zaten biliyorum ya. Şu dedenin dişlerini çıkaralım. Evet. Yedik. Ama yemekle kalmayacağım ben. Şuraya koyuyorduk. Nasıl? E, e. <laughs> Gül gül. Gül gül öldük zaten anasını satayım. Bu neymiş? Hiç bakmadım bunu. Aa, PlayStation. PlayStation'da PlayStation. Oyun içinde oyun var.
Şuna basıyoruz. Ondan sonra olmazsa televizyonumuza fişini çekiyoruz. Tamam işte ben tek burayı hatırlıyorum. Sıkıntı o. Aslında bu da iyi oldu. Kayıtta mıyım lan? Aa, tamam kayıtta mıyım? Kayıttaymışım ya, içim rahatladı. Yoksa Zortinyan strateji oluyorduk. Olamaz. Dedemiz uyuyor. Ne yapacağız? Hocam. Ee, oha. Bir top. Bir siyah top. Bir şey derdim ama şimdi gerçekten <laughs> ayıp olur. Dedemizin ağzına girecek. O da ne yapacak? Bilmiyor. Evet. Ay, o ne ya? Ne kadar tatlı. <laughs> Yani uyu uyu uyu. Arkada deden ölsün sen uyu. Nasıl uyanış lan? Ben köpeğin adına Afacan koyacaktım. Nerede Afacan? Dur lan. Buraya bakacağım ben. Bunu sarılabiliyoruz. Bu ne? Evet bu. Girdin. E, e. Burası böyle bir şey. Buraya şimdi bakmayacağım. Bir de dur bir ileriye bakalım. Dur daha şimdi çıkmayacağım. Daha altına giriliyor. Böcek. Al böceği. E, böceği niye alayım zaten ya? Bir de burada bir e, süpürge var. A, a, aldım lan. Oha nereye soktun onu? Ne kadar saçma ya. Bir de bu oyunun ikisi çıkıyor çok iyi. Bir de şuna bir basayım. Ölme de. Bu oyunda ölme diye bir şey yoktur umarım. Ben öyle oha öldüm geberdim. Neyse e, bir çıkalım artık lan sıkıldım buradan. Ay ay ömürcek. Ömürcek. Sinek istiyor, böcek istiyor, bir de kırk ayak istiyor.
Bakalım. Ben bir dakika, ben bu sineği düşürmüştüm. Aa, tesadüf. Şimdi kırk ayak. kırk ayak. Altta bir tane kırk ayak vardı. Yani onu şöyle mi alıyoruz? Evet. Tamam. Yaptım. Ve Options'a basınca ne yapabiliyoruz? Ses ayarlanıyor. Ben sesimi full diyeceğim. Zaten siz televizyon ayarlarınızı yaparsınız. Ben ikide kullanıyorum. Bir de şu var. Uyuyor. Böcek ve şeker. Böcek gidiyor, gidiyor ve şeker alıyor. Biraz saçma. Bir dakika, acaba şu yerden mi basılıyordu? Şeker vardı sanki. Hmm. Ve basılıyor. Böcek. Yok, alınmıyor. Buna yol mu vereceğiz? <laughs> Elime düştün. Elime düştün. Elime düştün. Neyse tamam, şimdi sana şöyle bir yol vereceğim. Böyle bir yol vereyim. Kapatalım da arkanı <laughs> kaçma. Aldım. Ee, sinek, kırk ayak ve garip böcek. Gel verelim abi. Niye bağırıyorsun şimdi? Ben sana onu verecektim. Şöyle mi vereceğiz? Hı. Hop hop hop. Uy, basket. Hadi bakalım. Hop hop. Ah, basket. Hop hop hop. Bunu da yıktım. Patladı. Bu ne lan? Kapıya gidecektim, yanlış ok tuşuna bastım. Bakalım bu neymiş? Niye kupa kazandım ben? Ben kupa kazandım ya. Ya. Kayıt ortasında kupa hiç hoş olmadı. Ne oluyor? Oo. Spider-Man mi geliyor yoksa? Oo. Ay, bu ne? Kafası büyüdü. Sümükleri çıkıyor. İşler. Yani bir de kıllı. Neyse hocam. İyi iyi iyi. Ee, zaten o kapıyı da kapattı arkasını. Anne diye bağırıyor. Selamünaleyküm, ben, benim adım İbrahim Yılmaz.
E, yukarıya niye basayım oğlum ben? <laughs> Hmm. E, burayı açacağız değil mi? Yok. Açılmıyor, niye koydunuz? Arkada bir kapı vardı. Oraya bakalım. Evet, açılmıyor, niye koydunuz? Ya buna deyince ne oluyor? Ay tuttu kafamı, tuttu kafamı. O, ve kafamı mı çıkardı az önce? Anlamadım. Ve şu yukarı tıklayalım. O, o. Galiba kafamızın çıkması biraz normal olmuş. Tamam, gidelim. Gidelim. O da şu arkadaki tablolar beni biraz şüphelendi. Kork kork, sence o korkunca dünya kurtulacak. Bakalım aga. Kapıyı. Tam geçtim diyecektim. Ama abi sen, ben sana hiç karışmayayım. Ha, buna giriliyor. Ha, bunu mu savuracağım? Yo. Kareyle doluyor. Yuvarlakla olmuyor. Kare ve yuvarlağı tam kareyi de X gibi kullanabiliyormuşum. Güzel. Bakayım emin olmak için. Hayır, kullanamıyormuş. Şu tablolardan bir şüphe duymuştum. Ya ben az önce göz yiyip kupa kazandım da o da bu, bunun bir ipucusu mu lan? Allah Allah. Peki hocam saat kaç? On. Bak bak. Yine tesadüf. Her videomda da böyle ya. Ya birileri yoksa içinden bu videolar yalan mı diyor? Neyse tamam. E burada niye kol yok? Bak. Çünkü o yüzden kol yok. Şurada kuş var. Şu ampul güneş mi ay mı belli değil. O aydır lan. Gece ya. Şimdi bu kuş bu nasıl ağaç? Oo. Şimdi ben alayım. Lan o ne? Yine kupa kazandım ama hocam ben. <laughs> Yine kupa kazandım. İstemeden kupalar kazanıyoruz. Ben, bende anahtar vardı. Değil mi lan? Evet, bende anahtar var. Tamam bekle, ben bir oraya açayım abi. İn bakalım. Tamam. Şimdi gir oraya.
Tamam, anahtarımızı kıralım. E, E yapıyor cam yapınca. Tamam, anahtarımızı aldık. Taktık, çevirdik. Açalım. Evet. Bu ne lan? Burada niye domates dilimi var? Terlik. Çorap. Bırakalım şunu da. Ve bunlar alınmıyor mu lan? Burada bok bile var. Tek bunu al zaten, tek bu kalıyor. Bu da yani her bir damlasını boşa harcıyor bu da ya. Neyse, bu bana bir şey yapmaz diye umuyorum. Ama niye vücuduma bir şey yapmıyor? Herhalde sorun benim kafamda. Çünkü ben gerçekte de bir kafasızım. Dur, orada bizi tutmaya çalışan bir kol vardı, oraya gitmeyelim. Hmm. Şimdi bu buna. Evet. Bu da buna mı? Bu da buna. Bir dakika, yoksa düşündüğüm şey mi? Bundan sonra böyle devam edeceğiz deme bana. Neyse dur bir in bakalım. Şurada kol vardı. Ben şimdi Bad boy korkmama gerek yok. Öldü. Psikopat ya, gülüyor aşağı. Niye kol alınıyor? Bu ağız yapmak için böyle bir şey koymuşlar. Ya bu Bulb Bear sunucusu ya Bulb Bear ee, niye böyle ya? Bu Bulb Bear. Dede. Aa dede. Dedemize gidelim. Uyan dede. Dede. Dedemiz uyanmıyor. Uyan dedemiz uyanmıyor. Bakalım burada ne yapacağız? Değil, yukarı zıplanıyor. Evet, burayı kilitledim. Ok tuşlarını deneyelim. Bir şey yok. Ama ineceğiz. Yanına geri git. Bir şeyler yap. Geriden bir şey bul.
Niye o kadar uzaktan ok çıkıyor? Ne kadar ne kadar salak bir şey ya. O kadar uzaktan niye şey çıksın ok? Çekmece. Yok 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 yok, biz hiç almayalım. Bence de evet, evet. Evet, bunu alacakmışız. Dede. Bekle dede. Geliyorum dede. Evet dedecik. Hmm. Evet yürü. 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 İyi ki de Share Factory indirmişim. Azıcık edit yapabilirim bu diyor. Belki. Çünkü şu anda bitirmeye <laughs> çalıştığım bir dizi var Netflix'te ve onu bitiremem. Ama onu... Dede nereye gitti? Oğlum ben de dedenin öyle bir şey dönüşüp dönüşüp bizi korkuttuğuna şaşırmıyorum. Dede nereye gitti diyorum ya. Ama harbiden öyle bir şey nasıl gidebilir lan? E bir şeyin başka bir şey kalmıyor. Ne yaptı? Yine bir yapıştırdım deneyelim. Allah! Lan! Neyse dur kafamızı da alalım. Aha tırman diyor. Eh! Tırman. Tırman. Hadi. Hadi. Yeşil oldu her yer. Yoksa kurtulduk mu? E tamam kurtulduk. Bu onu değil değil mi? <laughs> Lütfen bu şu an yaşanıyor. Evet ana olduğu belli çünkü az önce şapkamız yoktu. Ve şu an daha küçük duruyoruz. Ve daha farklı duruyoruz. Sepet. Markete mi gidiyoruz? Top. Sepet. E şu hindiye bakalım. Ne şu bu? Yenilmiyor mu? Ha, yumurta. Bir yumurta. Dur lan. P S şey dur. Buna yumurtayı mı atacağız? Yumurta. Ha, yok buna e, e diyor. Ama bir de sopa. Oğlum samuray mı çıkacağım başımıza ya? O düşme animasyonu çok kalitesiz yapmışlar. O zaman top. Top.
Lan Flippy Bird. Ee, ne yapacağız? Bir dakika. Dur ya. Ba bakılıyor da o oradan nasıl uzanıyor oraya? O zaman şu sopanın da oraya uzaması lazım. Aha. Bir dakika, o yumurta istiyordu değil mi? Yumurta istiyordu. He? Niye böyle çok çabuk çözeceğim bunu? Yani şimdi saldırmaz o zaman. Hop. Yani şimdi onunla <laughs> uğraşacağız. Ayıptır sorması sopa nereye gitti? Az önce cebime koymadım mı ben onu? Doğru. C- öyle bir şeyi cebime koymam da sıra dışı bir şey. İndir şunu. Bu nasıl geliyor öyle? Yanlışlıkla kaldırdım. Ya ne güzel geliyormuş ya. Keşke kaldırmasam. Ay yine geliyor. Hop. Umarım yine kaçırmaz bu. Köpek şey. Uçuyor ya. Ne kaçırdı? Niye gülüyor? Niye böyle gülüyor bu? Hayır. Kaçırıyor. Yeşil bir koku izi var. O kötü koktuğa benzer mi? Maske doğru lan bu oyun <laughs> tamam değil. Bunu yapan kişi galiba yeşili çok seviyor. Yeşil olabilir. Aa yine o, o ne lan? Et, et, et diye bir ses var. Ben burayı biliyorum sanki ama. Bir tanıdık geldi burası. Masaya çıkılıyor. Yine araştırmalarımıza başlayalım. Bu kitaba dokunuyor. Yumurta, sosis, yemek. Yumurta, sosis ve yemek. Bunları yemek yapacağız. Ee, hamburger.
Ha, petrol. <laughs> Sen yumurtayı bulacağız. Bir de sosis bulacağız. Üç. Kaç tane bulduğumuzun bir önemi yoktur umarım. İki tane yumurta, üç tane sosis. Bunlarla yemek yapacaksın diyor. Böyle bir şey dönüşecekmiş. Böyle bir şey. Şu an daha iyi gözüküyor. Böyle bir şey yapacağız. Tam yapalım bari. Bakalım şuna. Doğum günü pastası gibi bir şey var. Bir bıçak. Psikopata bak ya. Abi, bunun adında ne yemeği var? Ee, galiba pirzola. Yani domuz pirzolası. Tamam, peki bu da niye tıklanıyor? Ay yedi beni. Bir dakika. Saklanma yeri değil değil mi lan burası? Buzdolabı. Dokunmuyor. E, oğlum bu ne lan? Bu dondurma değil mi? Dondurma külahı değil mi bu? Bu ne oğlum? Bu et mi? Sucuk var. Sucuk mu salam mı bu? Ay yumurta. Dil var hocam. Onu da alabiliriz. Yumurtayla şuna bak. Burada ip var. İp, ip, ip. Aha ip. Şimdi al. Allah bismillah. Vallahi hiç korkutucu değildi. Ay solucan aldı. İğrenç. Vayla le, le, le. Seslerini bilmiyorum. Ama dur dur. Öleceğim. <laughs> Nasıl diyor? Korktum. O anki refleksle buraya girdim valla. Hocam korktum. Gel. Geliyor. Yürü. Yürü. Le, le, le. Sonra arkaya gideyim, sen git oraya. On. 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 Al. Fırın da var. Dur lan. Dur koyayım bari. Ee, ver gazı. Olmuyor. Vermiyor. Gaz yok ki. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelme lan. Bekle. Oyun içinde nedense çığlık sesi var. Bir. Oğlum saklan. Oğlum niye çöpe saklanıyorsun? Bak şimdi sorguladım. Neyse en azından tek saklanma yeri orası değilmiş. Saat kaç? Daha iki saatim var. Bölümü geçtikten sonra beyler videoyu biraz keseceğim. Ama e, sizde o kadar çok uzamayacak. Sizde bir saniye olarak geçecek ama ben de bir on dakika olacak. Hı. Yine tesadüf. Bu ne oldu? Bu niye televizyon şey? Böyle tavuk. Neyse tamam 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 tamam. Gazı bununla vereceğim. O zaman bir gazı vereyim mi? Bak. Çalıştır şunu. Alayım mı? Ver. Yanıyor. Yo pişti bu. Evet. Niye tekrar tıklanıyor? Ama nasıl satıyorum? Geliyor. Öyle bir geliyor ki. Oha. Neyse beyler burada bir e, bir saniye kesiyorum. Neyse beyler ya. Bence bitireyim artık bu videoyu burada. Hadi e, Part ikide görüşürüz. Bu video bak en fazla diyorum en fazla üç bak en az üç en fazla beş like alırsa ikisini getireceğim. Hadi görüşürüz. Aynen iyi geceler.